Gelin satın alın okuldaki en iyi sihirli eşyalar. Oh, sınavlarda yardımcı olacak bir kafatası sınav. Hile ve bir voodoo bebeği harika. Vay be, bakın teşekkürler. Bu da ne böyle? Bu sihirli ayna geleceği gösteriyor. Dikkatli ol. Aa, ben kelim. Hey, para nerede? Ay neyse. Hadi seçiyoruz.
Bize bilgi iksiri verir misiniz?
Tabii ki güzel bayanlar. Oo. İşte kimya, biyoloji, fizik ve tabii ki matematik. 300 dolar. Teşekkürler.
Vay be, teşekkürler.
Tekrar gelin.
Vay be, sihirli şeyler.
Aynen öyle.
En azından satış izniniz var mı?
Tabii ki var. Okul müdürü bizzat onayladı. <laughs>
Buna inanması zor. Hadi ama Chloe, bu çok eğlenceli.
Pekala, ne istiyorsunuz Voodoo bebeği? Öğretmenin saçını sarın ve ölüme gıdıklayın. <laughs> Yok mu? Tamam. Aa, görünmez bir burger. Onu yiyorsun ve herkes deli olduğunu sandı. <laughs>
Hadi gidelim.
Bekleyin. Of ya. Ha, tamam tamam. Ha, özel bir şeyim var. Sizin için.
<gasps> Bu ne?
Bu sihirli kristaller. Üçü iki tane fiyatına.
Ama sadece 2 kişiyiz ve 3 kristal var. Selam kızlar, siz de mi indirim için geldin? Vay be, ne kadar harika. <gasps>
O zaman üçü üçe.
Ama sen dedin ki tamam yeşil benim. O zaman benimki kırmızı.
Harika, peki sen? Kızlar, pişman olmayacaksınız. Oo, çok güzel.
Ne oldu? Vay be, ne kadar havalı. Bu ne? Ne saçmalık yaptın bizimle?
Sihirli olduğunu söylemiştim.
Hadi ama Chloe.
Oo! Mabel, senin bu kadar güzel olduğunu fark etmedim. Seni seviyorum.
Ne? Mabel, ona ne yaptın ya?
Oo! Siz kimsiniz? Ve neden benim kristallerim sizde?
Sanırım hiçbir şey hatırlamıyor. <gasps> Kızlar, bu sizin süper gücünüz. Benimkisi ne yapıyor acaba?
Aa!
Kızlar.
Kristallerimi satın alın. Hepsi çalınmış bu arada. Ve satış lisansım bile yok. Oo, neden doğruyu söylüyorum?
İşte benim süper gücüm. Ve benimkisi de hafızayı mı siliyor anlamadım. Ve benimkisi bana aşık ettiriyor mu? Harika!
Ve ayrıca 3 kat daha pahalı satıyorum. Ah, kahretsin, bana ne oldu? Ah!
Biliyor musunuz kızlar? Harika vakit geçireceğimiz gibi görünüyor. Aynen.
Ne? Evet, harikaydı aslında.
Elvin merhaba. Burada yalnız mısın?
Hayır.
<laughs> O önemli değil. Kristal harekete geç.
Aa! Mabel, senin gözlerin çok güzel.
Tamamen farklı bir konu. Ne?
Hey Elvin, senin bir kız arkadaşın var.
Aslında evet.
Önemli değil. Sadece Mabel'ı sevdiğimi anladım.
Doğru Elvin. Gidelim.
Nasıl dersen?
Bu neydi şimdi? Herkese merhaba.
Oo, bu Chloe. Dün nasıl rezil olduğunu hatırlıyor musunuz? <laughs>
Evet. Pantolonun her yeri çikolataya bulaşmıştı. <laughs> Pekala Kristal, devam et.
Aa!
Herkese merhaba millet.
Hey millet, bu Chloe. Geçen ay nasıl rezil olduğunu hatırlıyor musunuz? <laughs>
Bunu unutamazsın. <laughs> Tekrar denemeliyiz. Ah.
Aa!
Herkese merhaba.
Chloe, uzun zamandır görüşmedik. Geçen yıl tuvalete nasıl sıkıştığını hatırlıyor musunuz? <laughs>
<laughs> Of ya. Ne kadar çok hata yapıyorum ben. Bir kez daha. Daha sert.
Aa!
Selam. Tanıdık mıyız? Sen kimsin? Sen kimsin?
Sen yeni misin? Hadi içeri gel otur. Kahretsin, sanırım biraz abarttım. Özür dilerim, tuvalete gitmem gerek. Elvin!
Oh Mabel, senin saçların çok güzel.
Mabel, onun üzerine kristalli mi kullandın? Evet. Ve sen neden okulun en yakışıklı çocuğunu aldın ki? Tamam, yeter artık.
Chloe merhaba, harika görünüyorsun.
<gasps>
Aa! Ama Mabel kadar havalı değilsin. Hala sinemaya gitmek istiyor musun Chloe? Ama sadece Mabel'ı da alalım.
Yeter artık. Sen yeter.
Sinemaya gidelim mi?
Hayır.
Tamam.
Biliyor musunuz, her zaman gerçeği duymak o kadar da iyi değil. Bu arada bu renk sana pek yakışmıyor. Evet, elbisen de berbat. Sana sormamıştım. Kızlar, bu kristallerden sadece bela geliyor. Evet, Kenny'yi bulup her şeyi eski haline getirmeliyiz. Haklısınız. Kızlar, işte orada, koşun. Yakala onu.
Aa, ne istiyorsunuz?
Sen bize ne yaptın?
Ben ne yaptım mı? Siz bana ne yaptınız güzel kızlar? Gerçeği söylemeye başladığım anda tek bir ürün bile satamadım. İflas ettim.
Senin suçun. Evet, şimdi söyle, her şeyi nasıl geri getireceğiz?
Oh, müdüre gitmelisiniz. Ondan alıyorum her şeyi. Kahretsin.
Ne?
Evet. Geceleri sihir yapıyor. Ve tüm büyüleri bozan siyah bir kristali var. Söylememeliydim.
Kızlar, müdüre gitmeliyiz. O zaman bugün okuldan sonra. Tamamdır. Of ya, belki yapmasak? Aynen. Ya hepimiz tekrar büyülerse o? Her şey yolunda olacak. Hadi gidelim. <gasps>
Tavuk bacağını alıyoruz. <laughs> Sonra matematik testleri. <laughs> Ve en önemli şey malzemem.
Kızlar, bu adam deli resmen. Onunla başa çıkabileceğimizden emin değilim. <gasps> Kızlar, bu o kristal değil mi? Selam Kenny.
Oo kızlar, bakıyorum siz başardınız. Benim kârim yine yükseldi.
Görüyoruz.
Kristali çalmak çok zor muydu?
Evet, çok. Neredeyse ölüyorduk. Nasıl hayatta kaldığımızı anlamadım.